Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle hazır yufkadan sigara böreği saracağım. Yarım yağlı peynirimi rendeledim. Maydanozumu da doğradım. Şimdi bir tane yumurtanın sarısını atıyorum. Karıştırıyorum. Ve karıştırıyorum. <clears throat> 5 tane yufkamı alıyorum. Yufkalarımı eşit şekilde kesiyorum. Dörde bölüyorum. Şimdi tekrar ufak parçalamak için tekrar eşit çapraz kesiyorum. Yufkaların büyüklüğüne göre. Bir de bu şekil kesiyorum. Aynı baklava keser gibi kesiyorum. Yufkalara göre. Yufkalar büyükse daha büyük parçalara kesebiliriz. Bir yufkayı 8 parçaya böldüm. Şimdi bir tane yumurtayı içine atmıştım. Akını da çırpıyorum. Şimdi yufkalarımızı bu şekil sarıyorum. Böyle bu şekil güzelce yapıp içine dışına bu şekil sarıyorum. Aynı sarma gibi. Bu şekil sarıp yumurtanın akını bandırıp uçlarını açılmaması için bu şekil sarıyoruz. Hepsini bu şekil yapıyoruz arkadaşlar. Ara sıcak olarak geçiyor. Sabah kahvaltıları için yapabilirsiniz. Buzdolabına saklıyorum. Siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Küçük büyük yapabilirsiniz. Dar büyük yapabilirsiniz. Bol sarabilirsiniz. Sıkı sarabilirsiniz. Ben orta hal sarıyorum ki içi de pişsin diye. Bu şekilde sarıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi beklerim. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sigara böreğini herkes biliyor ama ben yine de tekrar yorumlayayım dedim. Şöyle hepsini sarıyorum. Parmak gibi. Şahane sigara börekleri. Kızgın yağda puf puf kızarır.
Sonunda yapıyoruz. Harika bir böreğimiz oldu. Böreklerimi sardım. Şimdi haydi pişirmeye. Böreklerimizi hafif kızgın yağda kızartıyoruz.
Tamam.
Alt üstü maşayla çeviriyorum. Yağ çekmeyen sigara böreği. Pişirdiğimiz sigara böreklerini peçetenin üzerine alıyoruz. İşte çıtır çıtır. Afiyet olsun. Yumuşacık. Böreklerimiz pişti. Çıtır çıtır. Yağ çekmeyen böreklerimiz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Biz kadar pişirdim. Kalanı da buzluğuma kaldırıyorum. Lazım olduğunda çıkartıyorum. Misafirim geldiğinde sabah kahvaltılarında ara öğünlerine çıkartıyorum.